Merhaba arkadaşlar, ben Barış, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yiyeceğim? Bugün yemekte domates yiyeceğim. Sadece domates yiyeceğim. Başka hiçbir şey yemeyeceğim. Çünkü günlerde yemek yemekten şiştim artık. Yaklaşık bir beş altı kilo almışımdır. Abi yiyorum, içiyorum, yatıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi eldivenlerimi taktım. Mutfağa girdim. İlk defa mutfağa girdim bugün. Ee, ortalama on gün falan olmuştur tahminim. Şimdi e, kendime domates e, doğrayıp limon sıkacağım ve bunu yiyeceğim. Domateslerimiz burada. Çeşmemizi açıyoruz. Domateslerimi yıkadım. Güzelce yıkadım. Yıkadım ve şimdi tabak alıyorum, bıçak alıyorum ve tabağımı bıçağımı da yıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi domatesleri ikiye böldüm. İkiye bölüyorum. Bölüyorum ve atıyorum burasını. Domates doğrama şeklim. Can sıkıntısı yemeğimi kendim hazırlıyorum bugün. Ama bana bir tane domates yetermiş. Evet. Domatesini doğradım. Melemen yapmayacağım. Normal domates yiyeceğim. Şimdi bir de limon aldım. Görmüş olduğunuz gibi limon. Limonu da yıkıyorum. Kestim. Bıraktım. Ve suyunu biraz akıtayım. Okey. Biraz tuz atalım. Tuzu şöyle attım. Evet. Tuzumuzu da attık. Şimdi bir de limon sıkayım. Sıkıyorum limonumu. Görmüş olduğunuz gibi limonu sıktım. Ve hazır. Domatesim hazır. Yemeğim hazır yani. Şu anda bunu yiyeceğim. Bu bana yeterli. Görmüş olduğunuz gibi. Ellerime sağlık. Çok güzel yapmışım.
Herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler. E, sağlıklı günler, mutlu yarınlar sizden olsun.